Yapmış. Bu arada bu soğandaki soğandaki yüksek fiyat meselesi meclis gündemine de taşındı. C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin elinde soğanla meclis kürsüsüne çıktı.
Arkadaşlar bir tek soğan on T L, şu iki yüz T L ile geçen yıl yüz kilo soğan alabiliyordunuz. Şu anda yedi kilo alıyorsunuz. İşte yaparsa A K P yapar arkadaşlar.
Mutfaktaki yangın her geçen gün katlanarak devam ediyor. İnsanlar markete her gittiğinde aynı ürünü farklı fiyattan alıyor. Marketlerin şu an zam şampiyonuysa Türk mutfağının en temel malzemesi soğan.
Son yüzyıldaki Cumhuriyet tarihi sürecinde temel gıdalarda böyle yüksek oranda yıllık ortalama fiyat artışı ve pahalılığı görülmemiştir.
Tüketici Hakları Derneği'nin araştırmasına göre son bir yılda kırk temel gıdanın ortalama fiyat artışı yüzde yüz doksan arttı. Kuru soğan yıllık yüzde altı yüz elli dokuz fiyat artışıyla en pahalı gıda oldu. Sadece sebze meyve değil, et fiyatları da bu artıştan payını aldı. Dana eti yüzde iki yüz dört arttı.
Bu iki yüz T L ile maalesef şu anda bir kilogram dahi kıyma alamıyorsunuz. Yaparsa A K P yapar bunu gerçekten.